Arkadaşlar herkese merhabalar. <laughs> Ya gerçekten Vivo böyle büyük kutular gönderince abi yani bir yerinden böyle çıkasım geliyor. Kutu içinden çıkasım geliyor gerçekten de. Kocaman bir kutu göndermiş. Çok da güzel bir kutu göndermiş arkadaşlar. Zaten gördüğünüz gibi işte Dünya Kupası'nın arkadaşlar resmi akıllı telefonu Vivo markası. Vivo Avrupa Şampiyonası'na, yani futbola çok ciddi anlamda destek veriyor. Avrupa Şampiyonası'na da destek olmuş. Türkiye milli takımının da sponsorlarından bir tanesi arkadaşlar Vivo. Futbol tarafına gerçekten çok ciddi anlamda yatırım yapıyor ve bu sayede de baktığınız zaman marka bilinirliğini gerçekten de en üst seviyeye çıkartan firmalardan bir tanesi. Ülkemiz pazarında da son dönemde büyük bir rağbet görüyor diyebilirim. Çünkü kullanıcılar gerçekten de markayı merak edip birçok telefonla deneyip test etmeye ve almaya çalışıyorlar. Bizlere de çok fazla soruyorlar. Vivo telefonla ilgili gerçekten çok soruyorsunuz. Özellikle abi Y serisi ilgili soruyorsunuz ama telefonlar açıkçası gelmiyor. Yani önümüzdeki dönemde bu telefonlar bize, yani Y serisi özellikle çok fazla soruyorsunuz. Bu telefonlarda gelirse bu telefonların detaylı olarak incelemesi sizlerle paylaşacağımı söz veriyorum. Şimdi tabii ki bu telefonun kutu açılışını yapacağız. Ben çok böyle kutu açılışı yapan bir insan değilim ama ya böyle özel kutular geldiği zaman da bu özel kutuların kutu açılışını yapmamak çok fazla elde değil. Şimdi ne yapalım? Kamerayı yukarı koyalım ve hep beraber gelin bu telefonun kutusunu açalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yani kutumuz burada. Hemen kutuyu dilerseniz şöyle açalım. Ya gerçekten çok büyük kutu kadraja sığmıyor. Burada gördüğünüz gibi yani futbol sahası yapmışlar ve bence tek yemeli muhteşem görünüyor arkadaşlar. Yani mükemmel bir kutu içeriği yapmışlar. Burada şunu da belirtmem lazım arkadaşlar. Bakın sizin alacağınız kutu bu. Yani bu basına özel gönderilmiş bir kutu. Yani lütfen burada bir karışıklık olmasın. Kafalar da karışmasın çünkü bunu soran çok fazla insan var. Abi ben telefonu aldığım zaman bu kutuyla mı çıkacak diye. Hayır abi, böyle bir kutuyla çıkmayacak. Siz telefonu arkadaşlar böyle alacaksınız. Bunun basın kiti olduğunun altını tekrar tekrar çizelim. Burada telefon arkadaşlar bize sunulmuş Vivo tarafından. Şurada iki tane çekmece var. Bunları dilerseniz şöyle açalım. Bakın burada açtığımız zaman ne çıkıyor? Daha önce Vivo V23 serisini hatırlıyorsunuz arkadaşlar. Arka taraf renk değiştiriyordu. Bakın burada teknobura.net ile ilgili böyle bir şey yapmışlar. Çok güzel görünüyor. Bunları dediğim gibi ışık tutarak arkadaşlar telefonun rengini değiştirebiliyoruz ve özellikle Atatürk tarafına yapmışlar. Bundan dolayı Vivo'nun bu hassasiyetten dolayı ayrıca teşekkür etmem lazım. Bunlarla dediğim gibi telefonun arkasındaki bu renkleri değiştirme imkanı sahibiz. Zaten bunu incelemede de ya da biraz sonra sizlerle paylaşırım. Burada da Vivo bize şöyle bir Dünya Kupası hediye etmiş. Açıkçası benim Dünya Kupası'ndaki favorim her zaman Brezilya'dır. Bu sefer de Brezilya'nın alabileceğine inanıyorum ama hep beraber göreceğiz. Ve bununla beraber arkadaşlar burada da bir basın daveti var. Bu Vivo 15 Kasım'da bu daveti gerçekleştirecek. Ben 15 Kasım'dan evvel arkadaşlar bu videoyu çekiyorum. Bu videoyu 15 Kasım'dan sonra yayın alacağız ama 15 Kasım'da bu telefonun resmi lansmanının yapılacağını da yine altını çizelim. Bununla beraber burada neyimiz var? Hemen açalım böyle. Gördüğünüz gibi bakın burada da bir adet arkadaşlar mor ışığımız var. Ve bu mor ışıkla beraber de biraz sonra bu telefonun arka tarafını arkadaşlar rengini değiştirebileceğiz. Hemen bunu buradan kapatalım. Bunları buradan arkadaşlar kapatalım.
Ve konumuza direkt geçelim. Evet arkadaşlar, Vivo V25 şu anda burada. Hemen bunun kutusunu dilerseniz hemen açalım şu şekilde. Buradan şöyle şunu yırtabiliriz diye düşünüyorum. Hakikaten telefonu ben de çok fazla merak ediyorum. Vivo V23 serisi tek gemili muhteşem bir telefondu. V25 serisinin de burada da bir güvenlik şeridi var arkadaşlar. Onu da tabii ki yırtmadan bu işler olmaz. Şöyle hemen çıkartalım. Evet, telefon arkadaşlar bizi burada karşılıyor. Şöyle göstereyim. IMEI numaralarını falan göstermeden arkadaşlar şunu açmaya çalışıyorum. Evet. Bakar mısın abi? Telefon rengine bakar mısın ya? Allah'ım telefon rengine bak ya. Bak şimdi bak abi bak. Bunu ne yapıyoruz? Bak hemen böyle bunu buradan bak bu şekilde arkadaşlar Vivo V23 incelememizi izleyen insanlar hatırlayacaklardır. Bu şekilde arkadaşlar ışığı burada gezdiriyorum. Bakın böyle gezdiriyorum. Biraz gezdirdik bakalım ne oldu merak ediyorum. Bakın burada ne kadar gözüküyor bilmiyorum ama şu anda Tekno burada yazısı şu anda burada görünüyor. Bunu incelemede biraz daha fazla yapar sizlerle paylaşırım ama bu şekilde bunun renginin de değiştiğini, hatta bakın şöyle yapalım. Bakın bunu böyle tutuyorum. Direkt olarak bu işin arkadaşlar aşağıda rengi çıkacak. Yani bir şeyi çıkacak, şekli çıkacak. Ya bunlar dediğim gibi bakın gördünüz mü? <laughs> Çok iyi oldu gerçekten. Yani bu şekilde farklı farklı renkler arkadaşlar yapılabilmesi mümkün. Dediğim gibi inceleme zaten bunu detaylı olarak göstereceğim. Telefonu kenara koyalım isterseniz diyeceğim ama telefon gördüğünüz gibi masada arkadaşlar dik bir şekilde durabiliyor. Yani bu tarz kübik bir tarz son dönemde birçok marka tarafından da kullanılıyor. Vivo da bize bunu sunuyor arkadaşlar. Ya tek kemiğiyle muhteşem göründüğünü söyleyebilirim. Bakın bu şekilde telefon masada falan çok rahat duruyor. Bu Omni Balance tasarım benim çok beğendiğim tasarımlardan bir tanesi. Baktığımız zaman da arka tarafta 64 megapiksel, hemen şöyle gösterirsem daha net olur. 64 megapiksel bir ana kameramız var arkadaşlar. Hemen alt tarafında 8 megapiksel bir geniş açı sensörümüz var. Ve tabii ki 2 megapiksel de makro sensörümüz artık olmazsa olmaz detaylardan bir tanesi. Nasıl bir fotoğrafa imza atacak hep beraber göreceğiz. Bunu direkt açalım. En azından şuradaki bu çentiği göstermek istiyorum size. Çünkü Infinity U özellikli bir çentik var. Hemen şöyle bakıyorum. Tabii ki bu tarz telefonların bence en önemli detaylarından bir tanesi içinden abi silikon kılıf çıkması. Yani siz bir telefon aldığınız zaman silikon kılıf aramıyorsunuz abi. Direkt olarak telefonu silikon kılıfla koyuyorsunuz ve bakın bu bumper bir kılıf. Gördüğünüz gibi bunu atsanız da arkadaşlar bakın böyle bunu atsanız da hiçbir şekilde problem yaşamamanızı sağlıyor. Bu bence kesinlikle ama kesinlikle güzel detaylardan bir tanesi. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi Infinity U şeklinde bir çentik var. Ya kimisi ekranın içinde Deliği tercih edebilir. Kimisi bunu tercih edebilir ama takdir tabii ki her zaman olduğu gibi sizin. Yine de oldukça güzel ve çok küt göründüğünü söyleyebilirim. Yani çok küçük bir çentik olduğunu söyleyebilirim. Bu da bence bu telefonun yine güzel yanlarından bir tanesi. Kutu içerimize baktığımız zaman 44 wattlıkta hızlı şarj desteğimiz arkadaşlar buradan çıkıyor. Vivo'nun Flash Charge adını verdiği arkadaşlar 44 şarjlık bu şarj aleti 4500 mAh pil gücüne sahip olan bu telefonu ne kadar sürede şarj edecek bunu hep beraber göreceğiz. Bununla beraber yani son dönemde herhalde yani hiçbir telefonda görmediğimiz arkadaşlar bir adet 3.5 metre kulaklık çıkışına sahip arkadaşlar bir Vivo kablolu kulaklık var. Gerçekten de yani son dönemde hemen hemen hiçbir telefonda görmediğim özelliklerden bir tanesi. Vivo bunu da koymuş. Bence güzel. Bununla beraber tabii ki iğnemiz burada ve şarj kablomuz burada. Tabii telefonda arkadaşlar 3.5 metre kulaklık çıkışı yok. Hemen göstereyim. Gördüğüm sadece arkadaşlar burada tip C çıkışımızı görüyoruz. Üst tarafta da yok. Peki ne var? Hemen kutu içine abi bunu da koymuşlar. 3.5 tip C'den arkadaşlar 3.5 metre çevirici bir aparatla bizlere sunuluyor. Yani Vivo'yu bu noktada tebrik etmek lazım. Oldukça güzel bir kutu içeriğiyle karşımıza çıkıyor. Arkadaşlar şu an telefonumuz açıldı. Şöyle söyleyeyim. Yani telefon ekranı gerçekten mükemmel bir ekran ve bu 90 Hz ekran tarama hızı tek kelimeyle muhteşem çalışıyor. Bakar mısın abi şu akıcılığa bakar mısın yani? İnanılmaz çalışıyor abi. Yani Vivo'nun zaten abi en iyi yaptığı şeylerden bir tanesi muhteşem bir arayüzünün sunması. Funtouch arayüzü muhteşem çalışıyor. Ben bugüne kadar arkadaşlar bakın bu arayüzün kötü çalıştığı hiçbir telefon görmedim. Hakikaten Vivo'yu burada tebrik etmek lazım. Parlaklık tarafına gireyim. Mesela şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakın parlaklık böyle. Bu ekran parlaklığı 1300 nits'e kadar çıkıyor. <laughs> Bakar mısın her yer karardı yani. Ya, inanılmaz parlak bir ekran var. Baktığınız zaman gerçekten de arkadaşlar yani bir amiral gemisi telefondan ne buluyorsunuz ekran tarafında onu bulabiliyorsunuz. Özellikle HDR10 Plus desteği gibi destekler de bizlere sunuluyor. Bundan dolayı Vivo'yu tebrik etmek lazım arkadaşlar. Telefonu zaten önümüzdeki günlerde detaylı incelemesi yapacağız. Buradaki arkadaşlar işareti yavaş yavaş geçmeye başladı. Bu zaman içinde arkadaşlar geçiyor. Bunun yine altını çizelim. Yani bu sonsuza kadar böyle kalmıyor arkadaşlar. Bunun altını çizelim. Bu noktada yanlış bir izlenim bıraktırmak istemem. Telefonun incelemesini arkadaşlar hep beraber önümüzdeki günlerde sizlerle paylaşacağım. Benim şimdilik söyleyeceğim şeyler bu kadar. Yeni videolarda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.